Evet.
Ebru Şallı.
Survivor
Patlama önleyici pilates üstü.
çekti.
Bel bölgesinin hareketlilik kazanmasına yardımcı olur ve arka kaslan güçlendirir.
Asya okulumu sev.
Spor ve denge egzersizleri için idealdir.
Asya.
Bel çevresini rahatlatır ve vücudunuzun doğru pozisyonda durmasını sağlar. Dayanıklı P V C malzemeden üretilmiştir. A N T I B U R S T R E S I S T A N C E patlamaz özelliğe sahiptir. altmış beş santimetre çapındadır. Şişirmek için bir adet pompası mevcuttur. Diğer renkleri. Boynuzlar. bir nokta sıfır x. Bay. Şişirme pompası hediyedir. Parça numara yirmi ila yüz elli beş. bir iki sekiz yedi yüz on dört bin beş yüz elli üç. De üretilmiştir. Siyah daire yedi sıfır altı. Pilates dansı. Paylaş. Düzenle.